Hani son sözünü beklemez ilk söylerdin sen. Hani benim için iyi şeyler dilerdin. Dobraydın, merttin, sırtını dön derdin bana. Sırtım hançerle dolu, nasıl dönerim derken beni ciddiye almaz gülüp geçerdin sen hani. Bilsen sana inanmayı ne çok isterdim. Bu ifadeyle bakarken sana anlamaz hep sorardın hani. Hani canımda candın, kalbimde heyecan. Hani dilinden düşmeyendim, gözlerindeki buğu, hani teninde sendim, ruhunda ben, birdik, bütündük hani. Hani huzurundum, yastığındaki kokun, perdenin ardında gizli gizli beklediğindim. Görmediğinde ise merakındım hani. Yaradanına sürekli şükrettiğindim. Dünyaya seni, yaşadığın dünyaya beni getirdiği için. Dualarındım hani. Yüreğine nakıştım, yeminindim senin hani. Hani tenine kazıdığın, üzerine ettiğin yeminindim. Yaşadığın her günde, aldığın her yudum nefestim hani. Yaşadığım her ana gülümserdin yüzüme. Ellerimi hiç bırakmadan çekiversem ellerimi küser giderdin sen. Bilsen seni böyle üzmemeyi ne çok isterdim ben. Hani tutunduğun dal bendim, attığın her adım, güven duyardın bana. Sen bir başkasın derdin sarılırken belime. Hani akşam güneşim bendim, içimdeki yakamoz, bakışlarım ninniydi hani. Uyurdun mışıl mışıl, nasıl inanırdım sana, çocuklar gibi safça. Her akşam hüzünlü yüzünde güneşi uğurlarken dünyandım, rüyan, hülyan, yaşama sebebindim. Ölürsem eğer ölürdün, biterdi her şey hani benimle. Dayanamaz ardımdan kilitleyip kalbini bir gün bile durmaz çıkar gelirdin sen hani. Bilsen senin gelmeni ne çok isterdim ben. Gözlerim kapalı, ellerim açık beklerdim seni. Öyle emindim senden. Bırakıp gitmek yoktu. Söz vermiştik birbirimize hani. Yakıştı mı durmamak sözünde?
Dilerim bu aşkı aramazsın bir gün. Dizlerinin üzerinde hıçkırıklarla ağlayışım gelmez gözlerinin önüne. Pişman olup da yaşamazsın yaşattıklarını bir bir. Unutma her sözü, her anı hatırla. Kollarımı felç edip dalımı kesip attığında satırla, işte o zaman gözlerinden dökülürken damlalar karışırsa şayet yağan yağmura, uzat ellerini o zaman, bak ellerim nerede? Hiçbir zaman bulamayacağın bir yerde.